Kriman Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. İki yıl önce, yüzde bir milyondan fazla yükselen altcoin projeleri bugün neredeyse hiç duyulmamış durumda. Bu deneyimin kendini tekrar edip etmeyeceği merak ediliyor. Belirsizlikten bağımsız olarak kripto influencerların her birinin inandıkları favori bir seçimi var. Gerçek şu ki, en deneyimli ve popüler influencerlar bile şimdilik spekülasyon üzerine bahse giriyor. Kripto alanındaki en iyi altcoin projelerinin ne olduğunu ve neden üzerine bahis oynadıklarını öğrenmek için dört ünlü ismin değerlendirmelerini kriptocoin nokta com olarak sizler için derledik. Altcoin projelerinin başarısının kaynağı ne? Kripto para birimlerine yatırım yapmak, hisse senetlerine yatırım yapmak gibi değil. Fiyat artışına ilişkin aylık tahminler ortaya koyan eski firmalardan veya üç aylık kazanç raporları yayınlayan şirketlerden pek fazla analist yok. Blok zincirlerinin açık kaynaklı, topluluk temelli ve merkezi olmayan doğası, bir projenin başarısının herkesin tahmininde olduğu anlamına geliyor. Platformların çoğu için başlangıç ve temel bilgilerin eksikliği, hangilerinin uzun vadede kalacağını tahmin etmeyi de zorlaştırıyor. Reddcoin, R D D veya Verge, X V G gibi birçok altcoin, iki bin on yedi ve iki bin on sekizde yüzde bin beş yüz seksen bir virgül dokuz yüz kırk ikiye varan kazançlar gördü. Ama bugün, neredeyse duyulmamışlar. Bu deneyimin günümüzün popüler altcoin projeleri ile tekrarlanıp tekrarlanmayacağı henüz belli değil. Faceless Crypto'nun kurucusu ve kripto yatırımcısı Mac Lorden, diğer projeler ve şirketler için ekosistem oluşturan birçok proje satın alıyorum, ancak henüz sıradan insanlar için pek fazla kullanım örneği yok diyor. Mac Lorden daha önce Elrond'u, E G L D, tutmayı en sevdiği kripto olarak lanse etmişti. Ancak şu anda, her şeyden çok büyüme potansiyeli için tuttuğunu belirtiyor. Kripto fenomeni Mason Versluis, Ripple X R P, hayranı. Crypto Mason, adı Mason Versluis olan bir yaratıcının TikTok takma adı. Neredeyse her gün kripto haberlerini tartışarak ve takipçilerine çeşitli altcoin'leri açıklayarak canlı yayına giriyor. Şüphesiz, en sevdiği seçimlerden biri her zaman Ripple X R P. Kriptoyu iki bin on yedide satın aldığını ve o zamandan beri en sevdiği üç kriptodan biri olduğunu söylüyor. Mason Versluis, kullanım örneği olarak sınır ötesi ödemeleri kolaylıkla ve hızla kolaylaştırma yeteneğinin son derece önemli olduğunu belirtiyor. Eskiden bir müzik pazarlama işi yürüttüğünü ve dünyanın her yerinden ödemeleri yaşadığı Kanada'ya kabul etme sürecinin çok yavaş ve pahalı olduğunu söylüyor. X R P'nin platformunun, hangi ülke göndericileri ve alıcıları olursa olsun, bu sorunu küresel ölçekte çözeceğine inanıyor.
Ek olarak, A B D'nin kırk üçüncü Hazinedarı Rosa Gumadota Rios gibi toplumda karşılığı olan önemli şahsiyetlerin X R P'yi övdüğünü görüyor. Kısa süre önce, sınır ötesi ödemeler söz konusu olduğunda X R P'nin gerçek bir kullanım durumu olduğunu, diğer kriptoların ise spekülatif kaldığını tweetledi. CryptoWindow, lider altcoin Ethereum'un rakibi Solana, Sol U tercih ediyor. CryptoWindow, Duo Show adlı bir YouTube kanalına sahip bir kadın influencer'ın takma adı. yüz binden fazla takipçisini altcoin haberleri ve Bitcoin'in fiyat hareketi hakkında bilgilendirmek için platformunu kullanıyor. Haftada iki kez kanalında canlı yayına giriyor. Ancak incelediği tüm kriptolar arasında en iyi seçimi Solana. Bunun başlıca nedenini, Ethereum'un doğrudan rakibi olması olarak açıklıyor. Ve Ethereum'un en büyük sorunlarından biri olan, akıl dışı, yüksek işlem ücretlerini ele alıyor. CryptoWindow, N F T'leri takas etmek, göndermek veya basmak için şahsen beş yüz dolara kadar ücret gördüm, diyor. Ethereum ağını kullanmanın maliyeti, N F T'lere erişmek isteyen birçok yatırımcı için önemli bir engel oluşturuyor. CryptoWindow, Solana, Sol A yatırım yapıyor ve aynı zamanda yüzde sekize varan getiriler için bahis yapıyor. John Vasquez'in gözdesi Ripple, X R P ve yardımcı altcoin olarak Ethereum, E T H. Coach J V, John Vasquez'in genel adı. TikTok'ta yaklaşık sekiz yüz bin takipçisi var, ancak önde gelen bir savaşçı benzeri karakter olmadan önce bir Wells Fargo bankacısıydı. Ve Versluis'in X R P konusundaki güçlü inancına büyük ölçüde katılıyor. John Vasquez, kriptonun önünde parlak bir geleceğe sahip olduğuna inanıyor ve Ripple'ın, finansal dünyamızı kuantum finansal sisteme ulaştırma yeteneğine sahip olduğunu düşünüyor. Coach J V, altcoin projesinin liderlik ekibini, eski Sayman Rosirios'u da dahil ederek, yönetim kurullarına kadar dikkat çekici buluyor. John Vasquez, Ripple'ın S E C ile davasını çözebileceğine ve bu gerçekleştiğinde değerinin patlamaya hazır olduğuna inanıyor. Muhtemelen dava sonuçlanana kadar Coinbase dahil olmak üzere birçok büyük borsadan kaldırıldığı için kriptoya şu anda herkes erişemiyor. Ayrıca John Vasquez, Ethereum, E T H'yi en iyi yardımcı kriptolar listesine etiketliyor ve şu değerlendirmeyi yapıyor. Ekosistemi devasa, program katmanlarını ve akıllı sözleşmeleri içeriyor ve D A O'lardan kredi almaya, bankacılık ve varlık yönetimine kadar her şeyi destekliyor. Piyasa değeri bakımından ikinci en büyük kripto olarak yerini almış durumda. Kullanıma odaklanan Lucas Dimos'un tercihi Chainlink, L I N K. TikTok'ta The Blockchain Boy olarak da bilinen Lucas Dimos, içgörülerini sürekli olarak paylaşmak için ona güvenen üç yüz yetmiş binden fazla takipçiye sahip. Sadece kullanıma bağlı olan kriptolara yatırım yapmaya hevesli bir destekçi. Ve bir numaralı seçimi Chainlink. L I N K, Oracle'dan Google Cloud'a kadar büyük isimlerle ortak çalışan, merkezi olmayan bir Oracle ağı. Ekosistemi hızla büyüyor ve zaten CoinGecko, Kraken ve Binance tarafından listeleniyor.
Lucas Dimos, kriptoyu ilk olarak iki bin on yedide keşfettiğini ve sadece on sekiz sent iken yatırım yaptığını açıklıyor. Chainlink, L I N K, bugün yatırım yaptığı zamana göre yüzde on beş bin yüz yirmi iki gibi büyük bir artışla yirmi yedi dolar kırk sent civarında işlem görüyor. The Blockchain Boy'un altcoin tercihine ilişkin değerlendirmesi şu şekilde. Chainlink, projelerin blockchain dışında gerçekleşen verileri on-chain akıllı sözleşmelere entegre etmesine izin veriyor. Örneğin Data Network gibi milyar dolarlık projeler, online içerik için reklam sahtekarlığıyla mücadele etmek amacıyla, izleyici verileri için Chainlink'i kullanıyor. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.